Süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Arkadaşlar, dostlar, şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndan sınıf kardeşlerimiz akın akın geliyor. Yürüyüşümüzü Cumhuriyet Meydanı'ndan dağıl bir şekilde yapalım. Araba noktasından dağıl.
Arkadaşlar, bir çalışanları, emekçileri de dostlar Derneği yanımızda. Hoş geldiniz kardeşler, hoş geldiniz dostlar. Kardeşler, mücadele arkadaşlarım, iş cinayetlerinin önlenmesi, iş sağlığı ve iş güvenlerinin artırılması için sağlık ve sigorta alanındaki mağduriyetlerimizin giderilmesi için sonra maden işçileri geliyor, maden işçileri geliyor, yöneticileri, genel sekreteri, genel yöneticileri geliyor. Hoş geldiniz kardeşler, hoş geldiniz yiğit dostlar. Kadınlar, işsizler, köylüler hep beraber haykırıyoruz. A K P'nin zulmüne karşı, zammına karşı hep beraber, hep birlikte haykırıyoruz. Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Kardeşler, canlar, şu anda İstanbul için dışarıda alana girmeyi bekliyor kardeşler. Saflarımızı sıklaştırıyoruz. Saflarımızı sıklaştırıyoruz canlar.
Evet dostlarım, biraz sonra ilk müzik grubumuz Gün Işığı'yla birlikte olacağız. Şimdi var mısınız? Gün Işığı hazırlığını yaparken hep birlikte bir şiir okumaya, ben bıçak kemikte dediğimde hep birlikte bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Duymadıysan duy artık. Ben Allah'ın kulu. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Duydun, duy da silkin ne olursun. Bu ne biçim uyku bu? Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Verilmemiş alınmış hep, yük vurulmuş dağlar gibi. İnsanlık mı bu? Çalıyor sömürünün imdat çanları. Kımılda da dur, şu ortu kurtar şu onurunu. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Kaldır artık başını. Kalsın benim davam divana kalsın demiş Ozan. O divan sensin artık. bir Mayıs davamda. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Evet arkadaşlar.
Selamlıyorum.
Kardeşler hep beraber Plakalarımız havaya.
Ben bir Türk'üm.
Hep birlikte, hep beraber haykırıyoruz kardeşler.
Arkadaşlar, Gün Işığı grubu programına başlayacak ama alanı terk etmeyeceğiz. Ben bir türküyüm, hasat türküsü. Takın bir yaban ucuna, savurun doğu batı demeden, demet demet başaklara bağlayın. Ben bir türküyüm, sevda türküsü. Bir halayın başında mendil, bir yiğit bedeninde bir kuşak. Çiçek çiçek duvarlarda süsleyin beni. Ben bir türküyüm, hasret türküsü. Katar katar kara trenlerde, turna kanadında, yol yol, ova ova, dal dal, telefon tellerinde arayın beni. Ben bir türküyüm, direniş türküsü. Hücrelerde, mazgallarda, grevlerde, dağlarda, ovalarda, fabrikalarda, dirençli yüreklerde, kelepçeli bileklerde haykırın diyen gün ışığı bizlerle, sizlerle.
Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı.
Yan tarafa alalım bayraklarımızı. Lütfen. Kürsünün önünü şöyle bir boşaltalım ki hem burada konuşulanlar görülsün ve duyulsun, hem de biz sizlerle iletişim sağlayalım. Alanımıza gelen kurumlar hala devam ediyor.
Kardeşler, mücadele arkadaşlarım, İlerici Avukatlar Derneği aramızda. Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz kardeşler.
Faruk neredesin?
Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği platformunda birleşen İzmirli sanatçılar aramızda.
Faruk.
Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz kardeşler.
Yaşasın iş, ekmek, özgürlük diyen Evet Partisi aramızda. Hoş geldiniz değerli kardeşler. bir Mayıs Birlik Mücadele Bayramımız kutlu olsun.
Yine aramızda kardeşler, Ege Bölgesi Kars Demokrat Dernekler Federasyonu aramızda.
İş, barış, özgürlük. Yaşasın iş, barış, özgürlük.
Hoş geldiniz kardeşler. Kardeşler, mücadele arkadaşlarım, bir duyurumuz var. Yedincisi düzenlenen Uluslararası İşçi Film Festivalleri başlıyor. Yöremizde de İzmir'de iki Mayıs'ta Çarşamba günü saat on dokuzda İsmet İnönü Sanat Merkezi'nde İşçi Film Festivallerinin açılışına tüm dostlarımız davetlidir kardeşler.
Evet, alanımıza girmeye devam ediyor Kurumlarımız, emekten yana partilerimiz, demokrasiden ve özgürlükten yana olan partilerimiz, Ezilenlerin Sosyalist Partisi alanımızda hoş geldiniz diyoruz. Aramızda Devrimci İşçi Partisi İzmir İl Örgütü aramızda. Hoş geldiniz dostlarım, hoş geldiniz diyoruz.
Mayıs'ın sesi, türkü çalar gülü gülü umut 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 bakışlar. Türkü çalar gülü umut bakışlar. Güneş suya rüzgara, dağlar bıraktı bizi. Ay bulutsuz yıldızlar gül dağıtıyor. Güneş suya rüzgara, dağlar bıraktı bizi. Ay bulutsuz yıldızlar gül dağıtıyor. Tarihe yazılmış kardeşliği kutluyor. Bayram marşındalar tüm işçiler el ele. Tarihe yazılmış kardeşliği kutluyor. Bayram marşındalar tüm işçiler el ele. Güneş suya rüzgara, dağlar bıraktı bizi. Ay bulutsuz yıldızlar gül dağıtıyor. Güneş suya rüzgara, dağlar bıraktı bizi. Ay bulutsuz yıldızlar gül dağıtıyor.
Kız gözlü çeşmeden ak beyaz sular akar, canlanır o sese yaşamın tüm rengi. Kız gözlü çeşmeden ak beyaz sular akar, canlanır o sese. İş, ekmek, özgürlük. Güneş suya rüzgara, dağlar bıraktı güzlü, ay bulutsuz yıldızlar gül dağıtıyor. Güneş suya rüzgara, dağlar bıraktı hüznü, ay bulutsuz yıldızlar gül dağıtıyor. Hasret gideriyor bahar otları, hasret gideriyor bahar otları, hasret gideriyor bahar otları, hasret gideriyor bahar otları. Güneş suya rüzgara, dağlar bıraktı hüznü, ay bulutsuz yıldızlar gül dağıtıyor. Güneş suya rüzgara, dağlar bıraktı hüznü, ay bulutsuz yıldızlar gül dağıtıyor.
Ne ortaki koca verdi, tev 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 leyli tev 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 leyli.